Arkadaşlar selamlar, ben Eyüp. Uzun bir süreye geçti video koymayalı. Dedim böyle bir ısınma turu olsun, yeniden başlayalım. Ne yapabilirim dedim böyle pratik. Küçük bir eskiz defterim vardı, onu göstereyim dedim. İçinde birkaç eskiz var. Ee, onlar üzerinden de belki bir şeyler anlatırım. Faydalı olur. Hem de böyle bir giriş videosu olur dedim. Bakalım neler yapmışım. Bunda portreler var. Bu güya bu defteri dolduracaktım ama yavaş yavaş artık şöyle ufak ufak portreler yapıyorum. Bunları yaparken ne kullandım? Bir uçlu kalem. Herhangi bir uçlu kalem de olur ama bu Rotring sekiz yüz Plus sanırım. Ben bunu bir <laughs> ufak bir yarışmadan kazanmıştım yani. Pahalı bir kalem diye biliyorum. Ama herhangi bir kalem de olur yani. Bir de şu dağıtıcılar diyorlar ya da kağıt kalem. Tabii bu biraz büyük ve kalın ama bunun incesinden kullandım ben bunlarda. Şimdi onu bulamadım. Bunu kullandım. Hamur silgi, e, normal silgi vesaire. Yani herkesin ulaşabileceği şeyler. Evde basit bir kalemle de bunları yapabilirsiniz. Burada böyle bir çerçeve yapmayı ve figürlerin bazı kısımlarını buradan çıkarmayı seviyorum. Koyulukları, açıklıkları falan hep görüyorsunuz. Bu yeni başlayan amatör e, arkadaşlarda şu hataya çok rastlıyorum. Portreyi kağıdın beyazı gibi bırakıyorlar. Arkadaşlar hiçbir portre kağıdın beyazı kadar beyaz değildir yani. Sen A dört kağıdını aynada yüzüne tut, aradaki ton farkını çok bariz fark edersin. O yüzden tonu, yani lokal tonu olabildiğince şöyle bir geçmeniz lazım üstünden, tamam mı? Her yerine. Sonrasında koyulukları daha da koyu yapacaksınız. E, koyuluklar resme derinlik katıyor arka planda veya mesela şu iki ton arasındaki fark işte bu şapkanın e, arka plandan bize doğru kopmasını sağlıyor vesaire. Önceki videolarda da koyu açık koyu açık şeklinde gitmeniz gerektiğini falan söylemiştim. Çünkü bunlar e, objeler arasında veya işte nesneler arasında, figürler arasındaki e, öne çıkmaları ya da geri gitmeleri, e, espaz dediğimiz olayı bize veriyor. Derinliksi bir görüntü, üç boyutlu hissini güzel bir şekilde ortaya çıkmasını sağlıyor. Bunu iki bin on sekizin yedinci ayında yapmışım.
Başlangıç portresiydi bu. Sıradaki. Bu arada bunlar böyle hemen yaptığım şeyler değil. Yani şunu yapmam bir hafta sürüyor ama şöyle e, sürekli üstünde durmuyorum. Canım sıkıldığı zaman on dakika falan karalıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde hani bir haftayı buluyor diyebilirim yani. Burada da ne gösterebilirim? Strüktürel yani yapısal farklılıkları yansıtmak için. Örneğin şurada mesela metal bir plaka var e, boynunda, işte perçinlenmiş. Metal parlayan cam yüzeylerde kontrastı e, arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Kumaş gibi şeylerde tabii kumaşın özelliğine göre de değişir. E, yansıtıcı bir kumaşsa yine kontrastlı çizeceksiniz ama eğer yün gibi, işte keten gibi, pamuklu vesaire e, kumaşlarda daha yumuşak geçişler yapmanız gerekiyor. İşte tüydeki e, dokunun farklılığını onu taramanızda veya e, ton yaptığınız zaman belirtmeniz gerekiyor. Yapısal özellikleri, tüyün dokusu farklı olduğu için şapkadan farklı e, gözüküyor. Aynı şekilde buradaki metal e, kontrastı ve şuradaki zincirler vesaire ona göre çizilmiş durumda. Ee, böyle bunların hepsi Instagram hesabımda var. Yapınca böyle koymuştum. Şöyle e, burada da görüyorsunuz ki önemli olan bu tonları iyi tutturabilmek. Yapacağınız bir resmi siyah beyaza çevirin, tamam mı? Çizerken. Böylelikle hani renkten arındırılmış ama ton olarak karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Uzaktan sürekli bakın. A B karşılaştırması yapın yani. Bunu da iki bin dokuzda yapmışım. altıncı ay. Böyle. E, barok tatlar var bu resimlerde. Ve ben seviyorum. E, bu çizim sanırım Velázquez'in olması lazım. Burada da mesela işte beyaz kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kağıdın beyazını gösteriyoruz. E, bu e, sulu boyada da böyle. Beyaz kullanmıyoruz. Zaten orada sulu boya paletindeki e, beyazı ben hiçbir zaman kullanmıyorum. Çünkü resmi böyle çamurlaştırıyor. O yüzden beyaz olan, açık olan yerleri boş bırakıyorum. Yani kağıdın beyazını gösteriyor. Şunu da söyleyeyim. Sulu boya çalışmanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü sulu boyayı ne kadar iyi yaparsan yağlı boyayı da o kadar iyi yaparsın. Rus akademik çizerler, ressamlar e, sulu boyayı çok kullanırlar ve resimleri de o denli sağlamdır. Tamam mı? Çünkü katman katman sürüşler vardır sulu boyada. Eğer sen sulu boyayı iyi bir şekilde yaparsan yağlı boyayı da yaparsın. Bu da böyle yar-, yarım bırakmışım. Çünkü bunun orijinali de sanırım yarım. Bazen bu yarım hisler de güzel bir tat bırakıyor resimde. Dediğim gibi koyular çok önemli. Saç koyu, orta ton, bıyıklar koyu, açık, koyu, açık, Koyu, daha da koyu, daha açık. Sürekli koyu açık şeklinde gidiyor ki her bir alan kendini var etsin ama hiçbir de ben buradayım demesin. Çünkü sen baktığın zaman onu keşfetmen lazım. Hiçbir öğe ben buradayım dememeli. Ee, yani sırıtmamalı. Her şey böyle yemek yapar gibi tam tadında tuzunda olmalı yani. Ee, şurada kopmuş ama bunun tarihini atmamışım ama Instagram'da paylaşmıştım. Onun tarihini öğrenip buraya yazabilirim. Bu da eskizlerimden biri. Onu da seviyorum. Hepsi güzel. Bakalım bu defteri bitirebilecek miyim yani? Şurada bir arada şöyle göstereyim. Şurada bir şöyle çizgi var. Görüyor musunuz bunu? Şurası ise açık. Neden burası koyu değil derseniz eğer, ışık buradan vuruyor. Arkaya vurmuyor değil mi? Komple koyu olması lazım. Ama ışık arkasındaki duvara vurup tekrar sırtına vurduğu için şurada bir ışık hüzmesi oluşuyor arkadaşlar. Tamam mı? Buna röfle diyoruz biz. O yüzden bunu mesela yüzün kenarında da e, fark edebilirsiniz. Burnun veya işte şu dış hatlarda fark edebilirsiniz. Bunu e, daha belirgin olarak nerede gösterebilirim şu an bilmiyorum ama bunlar biraz ufak çizimler olduğu için belki göremiyor olabilirsiniz. Ama burada biraz bariz belli yani. Biraz değil, bayağı belli. Bunları kenara atalım. Bu Rembrandt'ın bir resminin eskizi. iki bin on dokuzda yapmışım. Bunu da çok seviyorum. Şapkasını kadrajdan dışarı çıkarttım. Ben böyle olayları yapıyorum resimlerimde. Espası güçlendirmek adına. Gördüğünüz gibi koyular resmi var eden şeyler. Ben koyu girmeyi seviyorum. Yani yüzde altmışı, yüzde yetmiş gibi bir koyuluk bence resmi ortaya çıkarmada bayağı etkili oluyor. Ama bunlar orijinaline bakılıp da yapılmış çizimler. O yüzden bu da bir barok resim olduğu için genel izlenimde koyu. Barok resimde çoğu e, alan koyudur. Bunu önceki videolarda da ben söylemiştim. Hatta böyle kesip ayıramayacağın kadar hani figürler birbirine karışıktır vesaire. Şuradan mesela saçını şapkadan kesip ayıramazsın. Çünkü dediğim gibi resmin çoğu koyudur. Işıklar Rembrandt'ın ustaca işlemesi, e, ben yansıtabildiğim kadar tabii yaptım ama Rembrandt ışık ve gölge ustasıdır. Çok severim kendisini. Yaptığı resimleri. Bu da böyle bir çizim. Bu da sanırım son yaptığım yarım kalmış bir çizim olmuş. Gördüğünüz gibi koyuluk karşılaştırması yaparsak Yani daha koyular girecek vesaire buraya. Şuradaki danteller daha işlenmemiş, bitmemiş. Bunlar yapılacak vesaire. Ondan sonra şimdi burada ikisinin A B karşılaştırmasını yapalım. Ee, gördüğünüz gibi daha çok dikkat çeken bu. Çünkü bir zıtlık var. Ee, bu daha çok tonal olarak birbirine yakın. En koyu alanlar şunlar ve saçındaki e, işte gözünün ve burnunun altında ve dudaklarının olduğu yerdeki koyuluklar anca öne çıkabiliyor. Ama burada iki koyuluk arasındaki portre ve şu detaylar yüzü öne çıkaran e, hareketler. Burada ben e, çizgisel bir tarama yapmadım. Daha çok böyle tonal e, taramalar yapıyorum. Bu o yüzden buradaki yaklaşım yetenek sınavları için uygun değil. Onu başta söyleyeyim. E, bunu hobi olarak veya işte okulu kazanmış da eskiz yapanlar veya resim yapacaklar için e, uygun bir yaklaşım olabilir. Bu da böyle. Bu da tarihini atmadım. Burada bitiyor. Eskiz defterler gerçekten değerli. Yani o kadar uğraşıyorsunuz, kıymet veriyorsunuz. İyi bakmak lazım. Tabii kalitesine göre kopabiliyor tabii de ben bunları yapıştıracağım. Evet arkadaşlar. Şöyle üçünü de gösterdiğim zaman etkili bir görüntü oluyor. Ee, işte bu görüntü mesela yetenek sınavlarında e, yaptığınız çizimleri birisi jüriye karşı tutar ve e, puanlama yapılır. Koyuluğu işte bu yüzden önemli. Tam olarak e, ne yaptığınız e, birbirini gösteriyor. O yüzden bu koyu açık koyu açık şeklindeki e, tonlamalar çok önemli birbirini var etmesi açısından. Videoların devamı gelecek arkadaşlar bundan sonra. E, elimden geldiğince uğraşacağım, video çekeceğim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da da paylaşımlar yapıyorum. Orada da sizi beklerim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.